Evladımın mürüvvetini görene kadar ölmeme izin verme Artuk Bey'im.
Seninle Konya'ya gitmemizin vakti gelmiştir. Damarlarında dolaşan, sürekli nükseden musibeti, ilmi benden fazla hekimlere danışmak isterim.
Konya'ya gitme işini de <clears throat> nereden çıkardın Artuk Bey? İş çıkarma başıma.
Beyim, seni perişan eden bu illetin ne olduğunu bilmek şarttır. Konya'da nice hekim tanırım. Her biri bir diğerinden üstündür.
Hele şu düğün bitsin. Ne istersen yapacağım. Kendimi <clears throat> sana teslim edeceğim.
Eyvallah beyim. Şu kudret şurubu. Onu hala yudumlar mısın beyim?
Aytul'un hatuna gayri kullanmasın demişsin. Ben de kullanmam.
Eyvallah beyim. İyileşene kadar beyim bu ilacı kullansın. Kanında ne zehir varsa söküp atmaya yardım edecektir.
Eyvallah.
Müsaadenle beyim.
Nedir vaziyeti abimin Artuk Bey?
Korkut Bey'imin halini hiç iyi görmem Hayme Hatun. Sanki vücudunda atamadığı bir zehir vardır. O zehir ki hem dilinin rengine hem göz pınarlarına sirayet etmiştir. Ben böyle bir şey ilk defa görüyorum.
Peki nasıl bir zehir bu?
Kendi bünyesi mi yapıyor, yoksa yediğinden mi içtiğinden mi bilemedim. Bunu bilmenin tek yolu onu alıp Konya'ya götürmemdir. Lakin o buna yanaşmaz.